Mertliğiyle, yiğitliğiyle bilinen Adana, Teknofest'te milli teknoloji hamlesine ve Türk gençlerine büyük bir sevgiyle sahip çıktı. Bu meydanda ağırladığımız ziyaretçi sayısı bir milyonu aştı. Adana, biz sana, senin gönlüne, senin sıcağına, bizi kucaklamana, bizi sahiplenmene hayran kaldık Adana. Kardeşlerim, TEKNOFEST yalnızca bir teknoloji festivali değil. TEKNOFEST geleceğe yön veren, gençlerimize umut aşılayan, dünyaya ilham olan bir hareket. Sizlerin enerjisi ve heyecanıyla insanlığı ileriye taşıyacak bir neslin temellerini attık. Dünyanın dört bir yanında barışın, adaletin ve insan haklarının ayaklar altına alındığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu zorlu dönemde teknolojiyi sadece ilerlemek için değil, insanlığımızı muhafaza etmek için de kullanmalıyız. Bizim en büyük sorumluluğumuz adaletsizlikle boğuşan insanlığın umudu olmak, teknolojiyi onların hizmetine sunmaktır. Bu nedenle TEKNOFEST bir dönüşüm, bir umut hareketidir. Karanlığa karşı sesini yükselten, adaletsizliklere karşı duran, teknolojiyi insanlığın yararına kullanacak olan bizleriz. Bizlere layık görülen makus talihin kaderimiz olmadığını dünyaya sizler göstereceksiniz. Mazlumlara, mağdurlara herkes sırtını dönse biz dönmeyeceğiz. Gazze'de, Filistin'de ve dünyanın her köşesinde adaletin sesi olacağız. TEKNOFEST yolculuğu burada sona ermiyor. iki bin yirmi beş yılı Teknofest'in çok daha büyük hedeflere yelken açtığı bir yıl olacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve İstanbul'da düzenleyeceğimiz Teknofest'lerde hem ülkemizin hem de dost ve kardeş coğrafyaların gençleriyle yeni başarılara imza atacağız. Doğu Akdeniz kıyılarında insanlığı karanlığa boğanlara inat, umudun ışığını Kıbrıs'ta TEKNOFEST ile yükselteceğiz. Gelin bu gençlik hareketine bir omuz verin. Gelin el ele tutuşalım. Gelin dünyayı değiştirelim. Gelecek sizsiniz, siz geleceksiniz.